Matrisin esas köşegeni üzerindeki sayıların toplamını bulan kodu yazınız. Şimdi ilk başta kullanıcıdan konsola bir sayı girmesini istedik. Sonra int değişkenini yazıp convert to int otuz iki ile girilen sayıyı tam sayıya dönüştürüp readline koduyla okunmasını sağladık sistemin. Tekrar int değişkenini kullanacağım. Int toplam. Sonra int toplamı sıfıra eşitledim. Devam edeceğim şimdi. Int kapalı parantez içinde. Sütun dedik ve burayı kapattım. Şimdi şurada bir sütunlarda, evet tamam, bu şekilde yaptıktan sonra aşağıya indim. Şimdi bir for döngüsü atayacağım. Şimdi bir int değişkeni atamıştım. Onu sıfıra eşitlemiştim. Ee, sonra bir dizi atadım. Şimdi bu dizinin satır sütun diye ayrımını yaptım. For döngüsüne geçiş yaptım ve i sayısını sıfırdan küçükse her sayıyı bir artırmasını sağladık. Aşağı indim. Şimdi tekrar bir for döngüsü yapacağım.
Tekrar for döngüsü yapıyorum. Evet, aşağı indim. For döngüsünü yaptıktan sonra aşağı indik. Ve süslü parantez açacağım. Çünkü bu kodların okunması gerekiyor. Buraya console write line satır, tekrar bir süslü parantez, sütun içinde değer giriniz. Bu şekilde girdiğim sayının sütun içindeki değer girinize kullanıcıya göstermesini sağladım. Yani bilgisayarımın okunmasını sağladık. Aşağı ineceğim. Şuradan aşağı iniyoruz. Tekrar bir for döngüsü atacağım. İ sıfıra eşit olursa eğer bu for döngüsünün içine bir tane daha for döngüsü atacağım. Aynı şekilde, yani yaptığımızın aynısını yapacağız. Yani hepsini aslında sıfıra eşitliyorum burada.
Gene aynısını yaptık. Yani eğer bir sayı varsa bunun bir fazlasını alacak. For döngüsü sayesinde. Şu şekilde yapalım. Bunu yaptıktan sonra aşağı ineceğim. Şimdi yeni bir tane şey atacağım. Süslü parantez. Buraya şu şekilde atadım. Şimdi buraya bir tane süslü parantez atacağım. Tekrardan atadım süslü parantezime. Buraya if yazacağım. If i ve j'nin eşitlemesini yapmamız gerekiyor. Artık aynı değeri atayabilecek ikisi de bunu yaptığımız için. Şimdi tekrar bir süslü parantez açacağım aşağıya. Şu şekilde. Bir saniye. Buraya bir süslü parantez atadım. Ve buraya da toplam değerimizi yazacağım. Toplam artı artı eşittir dizi kapalı parantez olmadı, bir saniye. I değişkenimle J değişkenimi atadım. Şimdi buraya gelip buradan devam edeceğim. Konsol okumasını istiyorum şimdi. Bu yazdığımız kodların WriteLine esas köşegen top köşegenlerin toplamı toplamı iki nokta sıfıra eşit olacak. Toplam bu şekilde yaptık. En sonunda bunun okunmasını gere- sağlamamız gerekiyor. Console nokta readline dedik ve bir kapalı parantez açacağım. Bu şekilde dedikten sonra, evet, yani burayı bu şekilde yaptıktan sonra aşağıya dizi atamamız gerekiyordu. Dizi atayalım. Dizi kapalı parantez içinde yapacağız. İçine i ve j değişkenimi atayacağım.
Convert convert komutuyla nokta to int otuz iki to int otuz iki console nokta readline yapacağım. Readline yaptıktan sonra bir şimdi tekrar deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Converter değil, convert olacak burası. Evet, şöyle bir deneyelim bakalım. iki dedim. üç dedim. Bir dakika, olmadı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi iki dedim. üç dedim. dört dedim. beş dedim. altı dedim. Ve gördüğünüz gibi esas köşegenlerin toplamını dokuz buldu.